Müsilaj zaten yaklaşık 5-6 aydan beri denize çıkamadık. Müsilajın bitmesiyle beraber yani bizim tahminlerimize genelde oluyor. Denizde bir erime olduğu için müsilajda aşırı bir şekilde bir deniz anası var popülasyonu ve şöyle bakarsak 8-10 yılın üzerinde bir deniz anası artışı var ve çok aşırı şekilde fazla. Yani olması gerektiğinden çok fazla olduğu için yani şu an zaten 5-6 ay müsilajdan dolayı avlanamadık ama bunun artmasıyla beraber şu an denize ağları atıp kaldıramama durumumuz var. Çünkü o kadar fazla ki yani bunun sebebini zaten araştırırlar ama ağ atıp da böyle denizden kabarcıktan alamıyoruz. Ağları patlatması ayrı bir olay. Bir de fiziki olarak kolunuza vücudunuza geldiği zaman da aşırı bir şekilde yakıyor maalesef.
Yani şöyle mi? Müsilaj bitti, bu sefer deniz anası kabusu mu başladı? Öyle mi diyoruz?
Maalesef öyle oldu. Bir önceki dönemde müsilaj bittiği zaman suyun üstüne çıkıp biliyorsunuz çevre kirliliğini aşırı şekilde yaptı. Hani bir şekilde kendini kıyıya attı ama bu sefer bu sene olan müsilaj kendini kıyıya atamadı. Eridiğini değerlendiriyoruz biz kendimize göre. Eriyip bu mikroorganizma zaten o oradan çıkıp artık deniz anası gibi olduğunu değerlendiriyoruz ama ya bu deniz anası denizin popülasyonuna göre her zaman olan bir şeydi. Ama şu şartlarda olması gerekenin 8-10 katı fazla. Zaten şuradan çıksa görüntüyü alsanız zaten gösterseniz yani denize girme imkanımız bile yok. Yani kaldı ağ atmayı, denize girme imkanımız yok. Yani ufacık şurada 10 metre alanda 20-30 tane deniz anası var. Bunu bir avın 300 metre olduğunu düşünseniz, bir kıyı balıkçısı için söylüyorum. Kıyıya attığımız avın içinde 400-500 tane olduğu zaman makaradan ağları alamıyoruz. Geçemediği için ağları patlatması ayrı bir olay. Ya gerçi sağlık açısından da ciddi şekilde kollarını vücudunu insanın zarar verdiği için bir de o şekilde avlanamıyoruz. Yani açık denizler bir şekilde kendini egarte ediyor. Bu açık denizlerde Ege'de, Karadeniz'de olsun böyle aşırı bir şekilde olmuyor ama körfezler körfez olduğu için, son nokta olduğu için yani sularla, rüzgarla gelen şey körfezlerin içine aşırı bir şekilde yığılma yapıyor.
Peki çözümü var mı bunun? Yani nasıl
Ya bunun bir çözümü yok ya. Her dönem bu yani belli bir sirkülasyonu vardır denizin işte. Mayıs ayında kızıl gelgit olur mesela denizden alakalı. Ondan sonra ince bir deniz anası dediğimiz incesi başlar. O bittikten sonra Temmuz aylarında bu mor dediğimiz büyük kabarcıklar, deniz anaları faali olurdu ama ya böyle olmazdı. Bu gerçekten söylüyorum ya, ben çocukluktan beri denizdeyim. 20-25 sene üzerinde oldu. Ya bu kadar çok deniz anasını biz ciddi şekilde görmedik.